Kökeni antik döneme Dionysos şenliklerine dayanan, baharın gelmesi ve bereketin kutsanması misyonuna sahip Tatavla Karnavalı bu yılda renkli görüntülere sahne oldu. İstanbul'un Kurtuluş semtindeki şenlik kutlamalarında antik Roma ve Yunan esintileri yaşatıldı. 500 yıl boyunca şehrin büyük kesiminin katılımıyla coşkuyla kutlanan ve yüzyıllarca sürdükten sonra 1940'larda perdesini hüzünle kapatan Tatavla Karnavalı, Paskalya'da tutulan 40 günlük oruçtan önce Rum Ortodoksları tarafından İstanbul Kurtuluş'ta kutlanan bir bayram.
Bu yıl 2025'te Kurtuluş'ta yaptığımız Tatavla Karnavalı kutlamalarının kökeni aslında antik döneme Dionysos şenliklerine dayanıyor ve baharın gelmesini ve bereketin kutsanmasını içeren bir misyona sahip. Hristiyanlık döneminde Hristiyan takvimine dahil ederek devam ede gelmiş bir karnavaldan bahsediyoruz.
Uzun bir aradan sonra 2009 yılında küçük bir grup eşliğinde Kurtuluş'ta yeniden kutlanmaya başlanan karnaval, katılımcı sayısını her yıl arttırıp Kurtuluş cadde ve sokaklarını renklendiriyor. Feriköy'deki karnaval, çeşitli kostümlerin giyilmesiyle Hasapiko'ya omuz verenleri yeniden bir araya getirdi.
İyi kötü bilinir hale geldi diye düşünüyoruz. Bunu da biz kazanım olarak görüyoruz.
Açılış konuşmaları Türkçe ve Rumca olarak gerçekleştirilen karnaval sırasında kullanılan maskeler, kostümler ve makyajlar antik Yunan ve Roma topluluklarından gelen kültürel mirası taşıyor. Karnaval, kimliklerin kamusal alanda temsil edilmesi ve özgürlüğün tadının çıkarılması amacını da insanlara hatırlatıyor.